Polat Alemdar'ın yok edilmesi halinde yerine kim geçecek?
Devletin her zaman nöbeti devralacak adamları vardır efendim.
Ben ihanet derim.
Kimi kastediyorsun Alper?
Abdülhey'e dikkat et.
Öldürün lan! Böyle işkence etmeyin.
Bana çeteyi de mafyayı da anlatma Alper. Ben bunun ihtisasını yaptım.
Usta, nasıl yapacaksın mücadeleni? Ha? Senin içine kadar girdiler. Ekibinde sızma var.
Polat Alemdar.